Ben de şöyle gireyim. Günde bin iki yüz tane de mekik çekseniz karın kaslarınız asla çıkmayacak, asla görünmeyecek. Bu durumda meydana çıkacak olan en fazla şey ya boyun fıtığınız olacaktır ya da bel fıtığınız olacaktır. Hemen geçiyorum başka bir efsaneye. Protein tozu olmadan kas yapılmaz. Dostlarım, herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine bilim masasında, ben artık buraya bilim masası diyorum. Bilim masasında beraberiz. Bugün işleyeceğimiz konu insanların ağzına resmen pelesenk olan, sahada benim de çok gözlemlediğim, doğru bilinen, fitness'ta doğru bilinen yanlışlar. Bu konuyla ilgili önüme epeyce not aldım. Eminim bunların arasından sizin de mutlaka doğru bildiğiniz yanlışlar olacaktır. Hepsine çok uzatmadan kısa kısa değinip geçeceğim. Umarım faydalı bir video olacak. Fazla sözü uzatmadan hemen videoya başlayalım. Fitness'ta doğru bilinen yanlışların en popülerlerinden, hatta belki de bir numarası. Yağların kasa dönüşümü. Yağlar kasa dönüşür mü? Cevap tabii ki hayır. Burada tabii ki bir dönüşüm kesinlikle söz konusu değildir. Bizim yağ hücresi, yağ molekülü dediğimiz şey ayrıdır. Kas hücrelerimiz vücutta tamamen ayrıdır. Yağ molekülü, yağ hücresi dediğimiz şey yüzde doksanı trigliseritlerden oluşan bir molekül, başka bir şey. Kas hücresi dediğimiz şey ise içerisinde glikojenleri bulunduran amino asitlerden oluşan başka bir moleküldür. Bunlardan tabii ki birinden birine dönüşümü söz konusu dahi değildir dostlar. Ha belki şöyle küçük bir avantajdan bahsedilebilir. Yağlı kişiler yağsız kişilere nazaran daha hızlı kas geliştirebilir. Bunun nedeni de şu, çünkü yağlarında ne var? Enerji var. Fazla enerji deposu var. E fitness yaparken de, vücudu zorlarken de vücut en azından bu enerjiyi kullanabilir. Sadece böyle minik bir avantajdan bahsedebiliriz. Bunun tersinden bakınca şöyle bir dedikoduya da mutlaka rastlamışsınızdır. Sporu bırakınca, işte fitness'ı bırakınca kaslar sarkar, kaslar yağa dönüşür gibi. Az önce bahsettiğim gibi yağ ve kas dokusu ikisi de ayrı moleküldür. O yüzden böyle bir dönüşümden de kesinlikle bahsedemeyiz. Evet, sporu bıraktığımızda kaslarda bir atrofi olacaktır. Yani küçülme olacaktır. Ama dediğim gibi kesinlikle bu iki yağ ve kas hücresi arasında bir değişim, bir dönüşüm söz konusu değildir. Geçelim iki numaraya. iki numarada mekik çekmeden karın kaslarım çıkmayacak, göbeğim erimeyecek. Ben de şöyle gireyim. Günde bin iki yüz tane de mekik çekseniz karın kaslarınız asla çıkmayacak, asla görünmeyecek. Bu durumda meydana çıkacak olan en fazla şey ya boyun fıtığınız olacaktır ya da bel fıtığınız olacaktır. Gerçekten bu da çok sık gördüğüm, sahada çok sık rastladığım bir sıkıntı. İnsanlar günde dediğim gibi bin kere, bin iki yüz kere mekik çekmeden karın kaslarının çıkmayacağını sanıyorlar. Az önce de bahsettiğim gibi bu durum böyle değil. Peki doğrusu nasıl? Bu noktada iki kuraldan bahsedebiliriz.
Birincisi, karın kaslarınızın üzerindeki yağların gitmesi olmaması gerekir. Yani düzenli, planlanmış bir beslenmeyle bunu sağlayabilirsiniz. İkincisi de evet, tabii ki karın kaslarınızı çalıştırmalısınız ama nasıl? İlk bahsettiğim kurala dönecek olursam beslenme, buna zaten birçok videomda değiniyorum. Kişiye özel, amaca yönelik doğru beslenme planını mutlaka uygulamalısınız. Yağ oranınızı belirli seviyeye düşürmelisiniz dostlar. Önemli olan ikinci kural, yani karın kaslarımızı nasıl çalıştırmamız gerektiğine geçtiğimizde ise burada da en önemli iki taktiği vereceğim. Çok işinize yarayacak. Birincisi, genel olarak antrenman programınıza mutlaka compound, bileşik dediğimiz birden fazla kas grubunu aynı anda çalıştıran hareketleri bolca koyun. Nedir bunlar? Deadlift, squat, shoulder press, barbell bent over gibi birden fazla kas grubunu aynı anda çalıştıran compound egzersizlerden oluşmalıdır. Bu egzersizleri bolca yapmanın size şöyle bir faydası olacak bu noktada. Şimdi makinalarda yaptığınız egzersizlerde makineye oturduğunuzda bir row yaptığınızda orada bir stabilizasyon oluşmuş zaten. Siz dengeli bir durumdasınız. Ne yapıyorsunuz? Oturdunuz, çekerek row'u yapıyorsunuz. Fakat compound bir egzersiz olan bent over barbell row yaptığımızı düşünelim. Barbell row'u yaparken nasıl bir pozisyon alıyoruz? Hip hinge pozisyonda, kalça hafif dışarıda, barı yerden söktüm, çektim ve yavaşça egzantrik kısım bırakıyorum. Burada bütün dengeyi biz sağlıyoruz hareketi yaparken. Vücuttaki stabilitör kaslarımız aynı zamanda o dengede kalmamızı sağlayan core bölgesi, karın kaslarımız da tamamen aktif durumda dostlar. Aynı şekilde az önce de bahsettiğim gibi deadlift yaparken, ayakta shoulder press yaparken, bench press'te bu tür, bu tür hareketlerin hepsinde karın kaslarınız da hareketi yaparken o dengeyi sağlayabilmek adına tamamen aktif durumda olacaklardır. Buna mutlaka özen gösterin. İkinci taktiğe geçtiğimizde ise karın kaslarımızda izole olarak tabii ki çalışacağız. Ama diğer kas gruplarımızdaki gibi yine ağırlık kullanarak çalışacağız. İşte sit up yaparken elimize iki kilo, üç kilo seviyeye göre bir ağırlık alacağız. Aynı şekilde reverse crunch yaparken ayaklarımıza bir ağırlık alabiliriz. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Aynı diğer kas gruplarımızdaki gibi karın kaslarımızın da hacmini, içeride hacmini büyütmüş oluyoruz. Birinci durumda da ne yapıyorduk? Beslenme ile yağ oranımızı düşürüp üzerindeki yağı atıyorduk. İkinci durumda da karın kaslarımızın hacmini büyüttük. E böylece istediğimiz, hedeflediğimiz o karın kaslarımızın görüntüsüne ulaşabiliriz. Aman ha, siz de her gün öyle üç yüz tane, beş yüz tane mekik çekip boyun fıtığı, bel fıtığı olanlar grubuna girmeyin. Lütfen şimdi bahsettiğim gibi karın çalışma programınızı planlayın. Bu konuda da anlaştıysak eğer geçiyorum hemen diğerine. Bu kadın üyelerimin, özellikle genel olarak da kadınlarımızın çok sık dile getirdiği bir şey. Ağır çalışırsam, ağır antrenman yaparsam çok kaslanırım. Artık bu efsaneyi de çürütelim istiyorum. Böyle bir şey de söz konusu dahi olamaz.
Çok net. Neden olamaz? Çünkü kadınlarımızın vücutta testosteron hormonu üretimi, yani o kasları büyümesini sağlayacak büyüme hormonunun üretimi neredeyse beş altı yaşındaki bir bebekle aynıdır. Yani çok düşüktür dostlar. Siz istediğiniz kadar ağır çalışın, istediğiniz yükün altına girin. Yine de öyle Instagram'da falan gördüğünüz modeller gibi kaslanamayacaksınız. Instagram'da orada burada dışarıdan anabolizan alan, steroid alan yarışmacı kadınları görüyorsunuz. Siz de öyle olacağım sanıyorsunuz. Başka bir bakış açısıyla şöyle de düşünebilirsiniz. Erkekler bile nasıl kendini yırtıyor, nasıl, nasıl ağır antrenmanlar yapıyor ama o şekilde kaslanması bir zaman alıyor. Hatta çoğu zaman o istediği kas kütlesine ulaşamıyor. Bu zaten zaman alacak bir şeydir. Birden oluşacak bir şey değildir. Ha bu sözlerime de güvenmiyorsanız diyorum ya, zaman alacak bir şeydir. Baktınız siz kaslanıyorsunuz, büyüyorsunuz. E o zaman o yoğunlukta çalışmayı bırakırsınız, olur biter. Kısacası bilime güvenin, bana güvenin, endişelenmeyin, öyle Arnold gibi falan olmayacaksınız. Kendi standartlarınıza göre ağır çalışmaktan, yoğunluğu arttırmaktan korkmayın. Hemen geçiyorum başka bir efsaneye. <laughs> Protein tozu olmadan kas yapılmaz. Dostlar, yıl olmuş iki bin yirmi bir. Gerçekten hala böyle düşünenler var ne yazık ki. Buna artık çok uzun değinmek istemiyorum ama kısaca şöyle bahsedeyim. Belki bu videodan sonra artık bunu tamamen çözeriz. Protein tozu dediğimiz şey eşittir proteindir. Bizim tavuktan, etten, balıktan, yumurtadan aldığımız protein var ya, vücudumuza aldığımız. Protein tozu da bunun aynısı. Ne oluyor? Tavuktan, etten, balıktan almıyorsun da çoğu inek sütünden üretilen, inek sütünden meydana gelen whey ve kazein proteinleri içeren protein tozundan alıyorsun. Yapay mıdır, öyle midir, böyle midir diyenler için net bilgi, laboratuvarda sentetik olarak üretilen bir şey kesinlikle değildir. Çok uzatmak istemiyorum. Protein tozundan mucizeler beklemeyin. Nasıl eti tavuğu yediğinizde siz birden şişmiyorsanız protein tozunu içtiğinizde de aynı şekilde proteini alıyorsunuz. Birden size harikalar yaratmayacak, size başka bir seviyeye taşımayacak diyelim. Ve inşallah artık bu video ile beraber bu duruma da noktayı koymuş olalım dostlar. Şimdi başka bir efsaneye geçeceğim. Önümde de bayağı daha not var. Ama şöyle yapalım. İsterseniz burada bir virgül koyalım. Video çok uzun olmaması adına bunu iki part halinde yapalım. Bu kararı şimdi veriyorum. Çünkü önümde daha bir sürü doğru bilinen yanlışlar var dostlar. Dediğim gibi video çok uzun olmasın. Burada bir virgül koyalım. Diğer kalan kısımlarına da ikinci partta değinelim. O zaman ne diyoruz? Videoyu faydalı bulduysak mutlaka beğenmeyi, kanalıma abone olup bana destek vermeyi Ve kanalı genel olarak faydalı buluyorsanız arkadaşlarınızla, dostlarınızla, çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Özellikle bu videoda bahsettiğim, fitness'ta bahsettiğim bu popüler doğru bilinen yanlışlardan sizin de doğru olarak bildiğiniz yanlış bir bilgi arasında varsa videonun altına yorum olarak bunu belirtirseniz sevinirim. Ayrıca videonun ikinci parta önerileriniz varsa onları da videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz dostlar. İkinci partta onlara da değinmeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.